İki hafta önce yine bu ekrandan Volkan Işık bir soru sormuş ve doğru cevap veren beş kişiye Super bin altı yüz ile birlikte çok keyifli bir gün vaat etmişti. İşte Volkan Işık o sözünü tuttu. Şu anda otodrom tesislerindeyiz. Çok keyifli dakikalar, çok keyifli görüntüler izleyeceksiniz. İki hafta önce Volkan Işık'ın sorduğu soruya doğru cevap veren beş izleyicimiz bu hafta otodrom pistindeydi. Otodrom T V izleyicileri şampiyon pilotla uzun uzun sohbet edebilme imkanına ulaştılar. Hem de Palio Super bin altı yüzün kopilot koltuğunda keyifli bir gün yaşadılar. Ne hissediyorsun?
Ee, heyecanlıyım biraz. Üç teker üstüne kalma vardı ya. Şu düzlükte.
Ha.
El frenini çekip hani.
Ha.
Onu yapabilir miyiz?
Yapacağız.
Tamam. Çok güzeldi.
Özlem, şimdi ne hissediyorsun?
Çok güzeldi. Adrenalin salgıladım biraz.
Ali Bey, kaskı takalım. Bu ilk kez mi böyle bir tecrübe olacak?
İlk kez.
Kemal Bey, <laughs> hemen alalım sizi. Şöyle görsün yüzünüzü. Ee, hayatınızın herhalde en heyecanlı bir beş dakikasıydı.
Süper bir olay. Herkese derim. Çok keyifliydi. Hayatımın en güzel anlarından biriydi. E, Otodrom'a bana böyle bir fırsatı verdiği için teşekkür ederim. Herkes Otodrom'u izlemeye devam etsin. Böyle bir şansı yakalayabilir.
Her şey trafiğe kapalı bir alanda, son derece güvenli bir otomobilde, e, süper profesyonel bir pilotla e,
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle onun için içimiz rahat. Bakalım, göreceğiz.
iyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi turdan sonra ne düşünüyoruz?
Bence daha da güzel. Hayatımda belki yaşadığım en büyük heyecanlardan bir tanesi. Ee, gerçekten Volkan Bey gibi usta bir pilotumuzla da yarışmak çok çok güzel.
Erhan, e, ilk kez mi olacak böyle bir tecrübe?
İlk kez kopilot koltuğunda.
Ne hissediyorsun otururken?
Ben müthiş heyecan. Zaten Volkan Işık hayranıyım. Ee, yıllardan beri fırsatı bekliyordum. İlk defa kısmet oldu sayenizde.
Birazcık heyecan var galiba.
Bayağı.
Aa, süperdi. Evet, şimdi neler hissediyoruz?
Mükemmel de. Türkiye'nin en iyi pilotunun yanında olmak. İnşallah ileride kopilotluk tecrübemiz de olur.
Emrah, ilk kez mi böyle bir tecrübe?
Ya ilk kez.
Volkan Işık'ın yanına oturacaksın.
Her zaman izliyordum. İlk kez yanına böyle daha bir değişik heyecan.
Şimdi heyecan var herhalde.
Hı, heyecan var çok fazla.
Başlıyoruz.
Başlayalım.
Yoksa başlamayayım mı?
<laughs>
<laughs>
Biraz daha hızlı gitsek.
Biraz daha hızlı gitsek.
Hı?
Etraf açık olduğu için sana böyle geliyor.
Hı hı.
Ee, yani burada daha fazla süratli gidilmez.
Böyle de güzel ya.
Şimdi neler hissediyorsun?
Ha, harikaydı, muhteşemdi o düz yolda hız yapıp spin atmak falan çok süper. Normal yani normal yaşamda yapamıyorsunuz. Burada harika oluyor böyle.
Benim açımdan tabii ki son derece keyifli bir gün. E, otomobil sporu meraklarını e, böyle burada görmek, e, takip ettiğini görmek, burada otomobile binme heyecanlarını görmek tabii ki e, bizi mutlu ediyor. Camiadaki herkesi mutlu eder. Tabii ki öncelikli olarak biz otomobil sporunda yeni sporcular yetişmesini istiyoruz ve Türkiye'de çok fazla olduğunu düşünüyoruz bu sporu yapmak isteyenlerin. E, doğru adım atmalarını istiyoruz ve Rally'e İlk Adım adı altında bir seminerimiz var yıllardır gerçekleştirdiğimiz. E, rally disiplini, sürüş teknikleri ve spor heyecanı derken beraberinde çok önemli bir şey daha, normal insanların her trafikte otomobil kullanan herkesin ihtiyacı olan sürüş tekniklerini de gösteriyoruz.
Peki nasıl ulaşabilirler?
Nasıl ulaşabilirler? Ee, çağrı merkezimiz var. Rally'e İlk Adım e, çağrı merkezi var. sıfır beş yüz elli beş sekiz yüz otuz iki sıfır bir sıfır bir. Ben bu organizasyonu aynı Evet, organizasyonu aynı zamanda İ M K ile birlikte yapıyorum.
Bir de internet sitesi var galiba.
İstanbul Motorsporu Kulübü. Ee, yani İ M K, I M K nokta org nokta T R.
Ben müsait bir yerde sağda.
Şimdi bir tur atalım, ondan sonra sizi sağda indireyim.
Otodrom T V izleyicilerine buna benzer renkli aktivitelerimiz devam edecek.
Super.
Bu haftanın sürprizini w w w nokta otodrom nokta t v adresinden öğrenebilirsiniz.
Huh! <laughs> Bitti mi?
Bitti tabii.
Ya. <laughs>